Oğlum yavaş yavaş. Şuraya bak, yumuşak yere. Yavaş. Gel. Vur. Bırak oğlum, bırak, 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 bırak kalsın, bırak. Bırak, burada kalsın, bırak. Arabanın radyatörünü patlatacağız, bırak. Seni de böyle yakacağım, seni de. Malını mülkünü yakacağım. Sen ha, benim kardeşime namussuzluk yapıyorsun. Sizin sülalenizi yakacağım oğlum. Oğlum bırak, bırak yeter. Bırak. Bırak yeter. Selim, bindin mi? Malını da yakacağım, seni de yakacağım. Devam et oğlum. Devam et. Hızlı bir şekilde devam et oğlum. Çık.